Merhaba arkadaşlar, ben Coinkoins YouTube kanalından Lale. Bugün sizlere yepyeni bir airdrop etkinliğinden bahsedeceğim. Sadece görev yaparak airdrop'a katılma şansınız var. Bu konuya geçmeden önce sizlere bir şey belirtmek istiyorum. Biz YouTube kanalımızda sıfırdan kripto eğitim serisi videoları çekiyoruz. Yeni başlayan dostlarınız veya siz başladıysanız arkadaşlar kanalımıza abone olarak sıfırdan kripto eğitim serisi videolardan hem haberdar olabilir hem de yeni testnet eğitim serisi videolarımızdan da yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan diğer testnet ve airdrop etkinlikleri de var. Bunları da izleyerek kendinize etkinlikler sağlayabilirsiniz. Burada geçen gün 200 milyon MTC kazanabileceğiniz bir airdrop etkinliğinden bahsettim. MetaTime'da Meta airdrop etkinliği var arkadaşlar. Bunu da kesinlikle izleyin. Sağ üstte kart olarak bırakacağım veya aşağı açıklama kısmına oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok airdrop videoları var. Bunlara kesinlikle bakmalısınız eğer airdrop etkinliklerine katılmak istiyorsanız. Burada Stork airdrop'u da aynı şekilde devam ediyor. Bunu da kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Çok az bir süreleri kaldı. Şimdi hemen hızlıca konuya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi airdrop etkinliğine az çok bilgi veren bir tweet var, oradan bahsedeyim. Airdrop Inspector diye bir Twitter sayfası var arkadaşlar. Ben buradan genelde bakıyorum. Burada arkadaşlar Joystream diye bir airdrop etkinliği var arkadaşlar. Toplam ödülü 150.000 Joy, yani toplamda dolar karşılığı 9000. Buradan 5 puan alarak, yani görevleri yaparak arkadaşlar kendimizi bu airdrop'a katılma şansı yakalayabiliriz. Kazanan arasında 150 kişiye dağıtım bittikten sonra 7 gün içinde verilecektir arkadaşlar. Burada airdrop bağlantısı var. Yalnız airdrop bağlantısını buna basarsanız sizi Telegram grubuna aktarıyor. Ben size direkt sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Ondan da giriş yapabilirsiniz ya da istiyorsanız Telegram gruplarına katılmak isterseniz de yine linkini açıklama kısmına bırakacağım. Eğer açıklama kısmında bulamazsanız yorumlara bakın arkadaşlar. Yorumlar kısmında sabitleyeceğim. Şimdi arkadaşlar siteye geldiğimizde bize böyle bir sayfa karşılıyor. Buradan arkadaşlar öncelikle cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Hemen tekrar cüzdan bağlamayı size göstereceğim. Arkadaşlar Connect to Wallet diyoruz. Burada MetaMask cüzdanı veya Popular Trust Wallet veya Wallet Connect üzerinden de giriş yapabilirsiniz. Ben buradan MetaMask üstünden giriş yapacağım ve direkt girişimi onayladı. Eğer bir MetaMask cüzdanına sahip değilseniz sağ üstte bırakacağım videolardan birine, yani kartlardan birine, oradan kendinize hızlıca bir MetaMask cüzdanı açabilirsiniz arkadaşlar. MetaMask cüzdanımı kendime onay verdim. Şimdi buradan görevleri yapacağız. Burada görevlerini sizin de rahat anlamanız için Türkçe diline çeviriyorum. Burada arkadaşlar Pioneer'da üyelik oluştur veya ziyaret edin diyorum arkadaşlar. Buradan e-mailinizi doğruluyorsunuz. Burada eğer bir e-mailiniz devamlı kullandığınız ve airdrop işlemleri veya diğer gibi borsa işlemlerinde yaptığınız bir e-postanız varsa buraya koyun arkadaşlar. Ayrıca şuraya yazacağım e-postadan da arkadaşlar bize iletişim sağlayabilirsiniz. Eğer sosyal medya üstünden bize ulaşamadıysanız e-mail olarak atmak isterseniz de buraya yazdığım e-mailden de bize ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi e-mailimi yazdıktan sonra kodu gönder butonuna basacağım ve E-postama gelen kodu buraya yazacağım. Ondan sonra bağlama butonuna basacağım. Şimdi ben bana gelen kodu yazacağım. Evet arkadaşlar, ben bana gelen kodu yazdım. Bağlama butonuna basıyorum. Buradan bağladıktan sonra gitmek butonuna basıyorsunuz. Size farklı gösterebilir. Buradan gitmek butonuna bastığınızda sizi böyle bir sayfa aktarıyor. Burada bir görevi yapmamız gerekiyor. Buradan Connect Access diyorsunuz. Vereceği görevleri tamamlayarak kendimize işlemlerimizi yapabiliriz. Ben şu an size örnek olarak bir tane gösteriyorum. Buradan bağlamayabilir arkadaşlar. Bunu da size baştan söyleyeyim. Connect to Wallet diyoruz. Buradan Polkadot veya Subject cüzdanları istiyor. Buradan eğer kurmayı bilmiyorsanız buradan da kurabilirsiniz arkadaşlar kendinize. Çok basit. Buraya basıyorsunuz. Eğer yoksa sizi bir sayfa aktarıyor. Bu sayfadan Chrome Google sayfasından arkadaşlar. Eğer bilen dostlarımız varsa zaten birçok sitede de birçok sayfada da MetaMask gibi cüzdanları kurarken aynı işlemi görüyor. Size şifre verecek. Şifreleri gizli bir şekilde tutmanız gerekiyor. Oradan da arkadaşlar girişinizi sağlayabilirsiniz. Buradan Chrome ekle butonuna basıyorsunuz. Uzantı olarak ekleyecek Polkadot cüzdanını. Buradan da kendinize bir Polkadot cüzdanını ekleyeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra gelip şurada Joystream sayfasına gelerek buradan cüzdanınızı bağlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Polkadot cüzdanını bağladı. Ben hemen buradan sabitleyeyim de. Şu an size örnek olarak bir tane açacağım. Bunları onaylıyor musun? I understand diyorum ve buradan yeni diyorum. Buradan isim de verebilirsiniz arkadaşlar kendinize. Burada I have a Swift diyorum ve buradan kendime bir cüzdan kuracağım. Bu cüzdanımızın adını örnek veriyorum, Coinkoins yazacağım. Şifresini de bir tane şifre yazıyorum arkadaşlar. Tekrar şifreyi yazacağım. Şifreleri de yazdıktan sonra arkadaşlar buraya basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi kendimize bir cüzdan açtık arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorsunuz. Buradan Connect to Wallet diyoruz. Polkadot diyoruz. Install diyor ama biz bağladık kendimize. Nedense hala açılmadı. Ben sayfayı bir yeniliyorum. Arkadaşlar, eğer sizde bağlamazsa sayfayı yenileyin. Connect to Wallet diyorsunuz. Zaten sizde kuruluysa gördüğünüz gibi Polkadot diyor. Buradan Select Wallet diyorsunuz ve sizi Polkadot sayfasına atacak. Buradan Yes Allow diyorsunuz ve onaylıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Select Wallet tekrar diyorsunuz. Buradan arkadaşlar Connect Account cüzdanı seçiyorsunuz. Member type, yani cüzdan tipi nedir arkadaşlar? Bunları belirtiyorsunuz. Buradan e-postanız ve Twitter'ınız varsa bunları da bağlıyorsunuz arkadaşlar. Sosyal profillerinizi de bağladıktan sonra I am human diyorsunuz. Buradan güvenlik sorusunda doğruladıktan sonra create tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra join now tuşuna basarak girişinizi yapabilirsiniz. Buradan gelerek doğrulama kısmına basacaksınız. Yalnız dediği gibi arkadaşlar güncelleme 30 saniye gibi bir süre sürüyor. Ondan sonra arkadaşlar e-posta bültenine kaydolun, sayfayı ziyaret edin. Sayfanın en az altına girmeniz gerekiyor. Burada girmek gitmek butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve bizi bir sayfaya aktardı. Ben kendi görevlerimi yapacağım. Dediğim gibi siz de görevlerinizi yaparak kendinize işlemleri yapabilirsiniz. Buradan Connect Access kısmına tekrar basıyorsunuz. Dediğim gibi sizleri platformdan platforma aktaracak. Buradan katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada verdiği görevleri yaparak işlemlerinizi yapabilirsiniz. Buradan Start Your Community diyorsunuz ve Siz de kendinize vereceği işlerden birini yapıyorsunuz arkadaşlar. Hemen buradan star atalım. Ondan sonra takip edelim. Follow diyorum. OK got diyorum. Arkadaşlar, eğer yaptıysanız örnek veriyorum. Buradan doğrulama kısmına basıyorsunuz. Doğrulandı mı doğrulanmadı mı gördüğünüz gibi yaptığımız işlemlerin ikisi de onaylandı. Şimdi Twitter takipçilerini takip etmemiz lazım. Buradan doğrulama kısmına basarsanız incelemeye alıyor. Şimdi takip et butonuna basıyorsanız sizi göreve aktarıyor. Buradan takip et butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi takip ettim. Doğrulama kısmına tekrar basıyorum. Evet arkadaşlar. Buradan diyor ki bir tane Twitter hesapları daha var. Bunları da takip edeceksiniz. Telegram gruplarına katılın. Ondan sonra Discord üyesi olun. Ondan sonra arkadaşlar Ghetto Glave'i ziyaret edin. Herhangi bir kanalda abone olup ve herhangi bir videoyu izleyin diyor arkadaşlar. Burada sizi sanırım bir YouTube kanalına veya bir kendi video izlenme sayfası var. Oraya aktaracak. Oradan da arkadaşlar kendinize işlemleri yaparak görevleri doğrulama butonuna basarak tamamlayabilirsiniz. Şimdi tekrar size belirtmek gerekirse toplam ödül 150 arkadaşlar. Şu an hala hiçbir ödül verilmedi. Bunlardan birine katılabilirsiniz dediğim gibi arkadaşlar. 1000 Joy jetonu çekilecek arkadaşlar. Çekilecek katılma hakkınız olduğunda burada uygun musunuz değil misiniz? Burada size aktaracak arkadaşlar. 10 gün 10 saat kaldı arkadaşlar. Ben şimdi tekrar sayfa yenileyeceğim. Yeni görevler varsa veya yeni vereceği bilgiler varsa ben de göreyim. Evet arkadaşlar, buradan görevleri de tekrar dediğim gibi görebilirsiniz. Hazır olduğunuzda size burada katıl butonu çıkacaktır. Katıl butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tekrar bilgilendirmek gerekirse hızlıca bahsedeyim. Airdrop'umuzun ismi Joystream Joy tokeni olarak toplam ödülü 150.000 Joy olarak, yani dolar karşılığı 9000 dolar hesaplanmış arkadaşlar. Kazananlar 150 kişi arasında dağıtım yapılacak. 7 gün içinde airdrop etkinliklerinden kazandığınız tokenleriniz cüzdanınıza, buraya bağladığınız cüzdanınıza aktarımı yapılacak arkadaşlar. Bir airdrop etkinliğimiz bu kadar da umarım size detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Kanalımıza abone olarak da dediğim gibi airdrop etkinliklerinden haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya platformlarımız üstünden de detaylı bir şekilde haberleri yapıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmamalısınız. Web sitemiz var. Web sitemiz şu anlık beta aşamasında arkadaşlar. Beta aşaması da tamamlandığında sizlere de detaylı bilgileri vereceğiz arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olarak da bize destek sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.